Geliyorum.
Gel hadi. Hadi. Aferin sana. <laughs> Bu gece çok şenlikli olacak.
Evet bir tanem, hadi bakalım içeri.
Ayfer gel. Bu gece ha burada yatarız.
Anam ne güzel kız. Hep bir burada mı yatacak? Ay aynı kızlar yurdu gibi oldu burası ha.
Kızlara bak.
Ne oldu ki, beğenemedin mi çay fidesi? Kız var ya, benim içimdeki genç kız sizin hepinizin içindeki genç kıza taş çıkartır, taş.
Ayfer teyze içindeki genç kıza söyle de benimle de arkadaşlık etsin. Hiç akranım yok burada.
Niye kız? İsmail var ya, ondan arkadaşlık edersin sen artık.
Yok, İsmail'le anlaşamıyoruz biz. Farklı dünyaların insanlarıyız.
E? Kız bu da bazen boyundan büyük laflar ediyor.
Ayfer bırak ha bu konuşukları. Gidelim giyinelim geceliklerimizi.
Kız acelemiz ne kız? Dur hele iki laflayak.
Ben burada mı kalıyorum hanımlar?
Evet babaanneciğim, bu gece hep beraber uyuyacağız.
<laughs> Çok güzel.
Gülsüm Hanım teyzem rahat edemezsen sağ başka bir yer ararlar.
Yo hayır. Çok hoşuma gitti bu fikir. Gençliğimi hatırladım. Aynı bizim kız yurdu gibi. <laughs> Ama uyumadan önce bir de dedikodu yaparız ha.
Yapar mıyız? <laughs> Vallahi aynı benim gibisin. Çok seviyorum ben seni.
Ay şunları şöyle koysak mı? Çok heyecanlandım, bu yatağa bakacağım önce.
Şu yastığı kabartayım dur.
Dur bakalım. Ay çok güzel. Bismillah. Durun bakalım. Harika. Ay çok güzel olmuş. Hadi bakalım herkes yatağa. Ve herkes birer hikaye anlatacak. Buyurun.
Kız anam bizde hikaye çok. Hangisini anlatak?
Birinden başla.
He başlayak.
Ay soğuktan vallahi ellerim ağaç kabuğuna dönmüş ha. Ay bacaklarım da çok ağrıyor benim. Ay Fehmi ben ölüyorum herhalde.
Ya ben de kendimi burada inanılmaz derecede iyi hissediyorum. Adeta yeniden doğdum.
Diyorsun Fehmi ya. Ben ölüyorum diyorum, sen ne diyorsun ya?
Çok ciddiyim hayatım. Ne hissediyorum biliyor musun? Yani şuradan Kaçkarların zirvesine bir solukta çıkarım.
Ana delimine.
Hı? Bak bu muhteşem doğa sana da çok iyi geldi Mukaddes. Bu gece çok güzelsin.
Aman Fehmi. <laughs> Ayol benim her zamanki halim.
Yok yok hayatım. İkimiz de her zamankinden farklıyız. Hadi şu kremleri falan bırak da yatalım artık ha.
Ay yok yok Fehmi. Süreceğim biraz daha. Baksana ellerim ağaç kabuğu gibi olmuş.
Mukaddes, seni çok özlemişim. Adeta yıllardır ilk defa görüyor gibiyim.
Fehmi, ne yapıyorsun? Çoluk çocuk var içeride. Olmaz. Ha, ne oldu sana, kudurdun ha vallahi.
Mukaddes. İlk aşkım.
Fehmi.
Mukaddes.
Fehmi.
Her şey rüya gibi. O kadar mutluyum ki.
Vallahi ben de çok mutluyum Fatih. Ya oksijenden midir nedir? Anneni bile sevesim geliyor. <laughs> Vallahi. Yani böyle bütün gerginliklerim gitti. Ha düşünüyorum, düşünüyorum. Ama hiçbir eksiklik bulamıyorum hayatımda. Ay maşallah. Kırdın.
Aslında büyük bir eksikliğimiz var.
Neymiş?
Yani Zeynep.
Efendim? Ne?
Selim'e bir kardeş yapalım mı?
Fatih saçmalama. Biz daha evli bile değiliz. Unuttun galiba.
O kolay. Çok kolay. Şimdi masum bir öpücük alabilir miyim?
Masum olacağına söz veremem.
İddialıyız yani.
Evet, iddia bizim işimiz.
Artık zamanı gelmişti. Bak burada Karadeniz'de kendi coğrafyamda.
Fatih, ben de burada yatacağım.
Tövbe yarabbim, ne oluyor?
Babana bir haller oldu oğlum. Kudurdu, vallahi kudurdu.
Ya ne kudurdu, git anne, sıkıntılarımız var bizim, hallediyoruz onu. Çek.
Ben şuraya kıvrılırım. Kıvrılıveririm.
Anne saçmalama, ne yapıyorsun?
Anne kıvrıldım.
Ya.
Denize düştüm. İdare edin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.